Merhaba arkadaşlar, ben Esra Hoca. Uzun zamandan sonra 7. sınıflarlayız bugün. 1. ünitenin gök cisimleri kısmındayız. Hadi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Gök cisimlerine yıldızlarla başlayacağız. Önce yıldızların genel özelliklerini öğrenelim. Yıldızlarla ilgili çok fazla soru gelecek karşımıza. Hatta arkadaşlar en çok bilmemiz gereken gök cisimleri yıldızlar diyebilirim. Peki yıldızların kendi enerjisi vardır değil mi? Isı saçarlar, ışık saçarlar. Bu şekilde gök cisimleridir. Peki bu ısı ve ışık enerjisini nereden sağlıyorlar? Yani nasıl bir enerji dönüşümü var içlerinde? Şimdi yıldızların içerisinde bol bol hidrojen gazı bulunuyor arkadaşlar. Bu onların yakıtıdır. İşte bu yakıt olan hidrojen gazının helyuma dönüşme sürecinde etrafa bir enerji saçılır ve bu enerji ısı ve ışık şeklinde yayılıyor. Yıldızlarda aynı canlılar gibi bir başlangıç ve bitiş zamanları vardır onların da. Doğarlar, büyürler ve ölürler dedik. Şimdi şöyle bir şey var, bu önemli bir bilgi. Ömürleri kütleleriyle ters orantılıdır. Yani arkadaşlar bir yıldız ne kadar büyükse o kadar az yaşar, ne kadar küçükse o kadar da çok yaşar. Tabii az yaşar derken bizim yaşam tanımımızdaki gibi bir azlıktan bahsetmiyoruz. Yani milyarlarca yıl yaşıyor yıldızlar ama kütleleriyle ters orantılı olduğunu bilelim. Sahip oldukları sıcaklıklara göre renkleri ve boyutları değişiyor. Şimdi bunu şöyle öğrenmenizi istiyorum. Bir yıldız ilk doğduğunda boyutu oldukça küçüktür ve mutlaka çok sıcaktır arkadaşlar. Sıcak yıldızların rengi mavidir. Yani bütün yıldızlar ilk doğduğunda mavi renkli olurlar. Ardından büyüdükçe, boyutları büyüdükçe daha doğrusu renkleri de değişir. Yani bir yıldız ömründe farklı boyutlarda ve renklerde olabilir. Birazdan zaten yaşam süreçlerine bakacağız. En sıcak yıldızlardan en soğuk yıldızlara göre sıralayalım bir. Mavi, beyaz, sarı, turuncu ve kırmızı. Burada dikkat etmen gereken en sıcak yıldızlar mavi ve beyaz, en soğuk yıldızlar ise kırmızıdır. Kırmızı bize sıcaklığı çağrıştırdığı için bunu karıştırmayalım lütfen. Ortalama ömürleri yaklaşık 10 milyar yıldır yıldızların. Sahip oldukları hidrojen yakıtı bittiğinde enerji yaymayı bırakırlar ve ölürler. Peki nereden doğuyorlar? Nebula ya da bulutsu dediğimiz gök cisimlerinden doğuyorlar. Bize en yakın yıldız Güneş. Sistemimizin yıldızından biraz bahsedelim, onun özelliklerinden. Sistemine dahil olduğumuz yıldızımız 5 milyar yıl yaşındadır şu an itibariyle. Bir bu kadar daha ömrü olduğu düşünülür. Sarı renkli bir yıldızdır. Yani sıcaklığı nasıl arkadaşlar? Orta sıcaklıkta ve orta büyüklükte bir yıldız. Aslında küçük yıldızlar sınıfına girer. Yaydığı enerji 8 gezegen, onlarca doğal uydu ve yüzlerce gök cismini yörüngesinde tutar. Kendi etrafında dönme hareketi yapar. Aynı zamanda da bulunduğu galaksinin yani Samanyolu galaksisinin de etrafında dolanır. Dünya Güneş'e en yakın 3. gezegendir. Şimdi bazı yıldızlarımız var sorularda çıkabilecek.
En parlak, bilinen en parlak yıldız Sirius yıldızı. Güneşe en yakın yıldız Proxima Centauri. En büyük yıldızımız Stephenson ve daima kuzeyi gösteren yıldız Kutup Yıldızı. Kutup Yıldızı bir takım yıldızına dahil zaten. Birazdan da onu detaylıca işleyeceğiz. Şimdi şurada çok önemli bir kısım var. Buna dikkat edelim. Çoban yıldızı, seher yıldızı, tan yıldızı, sabah yıldızı da olarak bilinir. Bu bir yıldız değildir, Venüs gezegenidir arkadaşlar. Bir de kuyruklu yıldızlar adlarının aksine birer yıldız değildir. Lütfen dikkat edin. Şimdi yıldızların yaşam sürecine bakacağız. Bu adımları bilmemiz gerekecek. Arkadaşlar bulutsu dediğimiz, nebula dediğimiz yerlerden yıldızlar doğar demiştik. Yani yıldızların doğum evidir buralar. Nasıl doğuyorlar peki? Bulutsu dediğimiz yapılarda yoğun gaz ve toz bulutları var. Bunların aşırı ısınmasıyla yıldız dediğimiz enerji küreleri aslında doğuyor. Yıldızların şekli aslında küreseldir. Biz uzaktan baktığımızda onları yaydıkları ışıktan dolayı böyle titrek ışıklar olarak görürüz. Şimdi iki çeşit yıldız doğabilir bir nebuladan. Küçük ve orta kütleli yıldızlar, önce onların izlediği yola bir bakalım. Küçük kütleli yıldızlar belli bir süre sonra kırmızı dev aşamasındadır. Kırmızı renklidir, yani artık soğumuştur. Soğuk yıldızlar kırmızı oluyordu. Yani ömrünün sonuna yaklaşmış demek oluyor bu. Ardından gezegenimsi bulutsu formuna dönerler. Yani enerjilerini komple kaybederler. Gezegene benzer, yani enerji yaymayan bir küre haline gelir ve etrafında da bir bulutsu bırakır. Ardından bulutsu dağıldıktan sonra bu gezegen benzeri yapı küçülerek beyaz cüceye, ardından da daha da küçülerek ve siyahlaşarak siyah cüceye dönüşür. Bu küçük kütleli yıldızların hayat döngüsü. Gelelim büyük kütleli yıldızlara. Bunlar ömürlerinin son aşamasında kırmızı renge geldiklerinde kırmızı süperdev aşaması ismini alırlar ve büyük bir patlamayla yok olurlar. Buna süpernova patlaması diyeceğiz. Süpernova patlamasından iki çeşit gök cismi doğabilir. Birincisi nötron yıldızı ya da diğer adıyla arkadaşlar pulsar yıldızı ve bir diğeri de kara deliktir. Şuna çok dikkat etmek gerekiyor. Bizim sistemimizin yıldızı yani Güneş orta büyüklükte bir yıldız olduğu için küçük kütleli yıldız sınıfına girer ve izleyeceği yol arkadaşlar burası. Yani Güneş hiçbir zaman kara deliğe dönüşmeyecek. Güneş hiçbir zaman nötron yıldızına dönüşmeyecek. Güneşimiz önce beyaz cüceye sonra da siyah cüceye dönüşecek. Yıldızların doğum evi nebulalar. Sıcak gaz ve tozların sıkıştığı bölgelerden yıldız isminde gök cisimlerinin oluştuğu buluta benzeyen bir yapıdır. O yüzden zaten ismi bulutsu. Bunların isimleri parlak, karanlık, gezegenimsi, salma, süpernova bulutsusu gibi çeşitleri bulunuyor. Şimdi bu isimleri bilmemiz gerekiyor. En çok sorularda çıkanlar bazı bulutsular. Orion yani avcı bulutsusu, Tarantula bulutsusu en büyük bulutsu olarak bilinir arkadaşlar. Atbaşı bulutsusu, kedi gözü ve kelebek bulutsusu, bunlar bizim en çok karşımıza çıkan nebula isimleri.
Gelelim kara deliğe. Az önce aslında ne öğrendim ben? Büyük kütleli yıldızlar süpernova patlamasıyla yok olup kara deliğe dönüşebiliyorlardı. Yoğunluğu çok yüksek olduğu için ışığı dahi yutan bir çekime sahiplerdir. Bu yüzden karanlık görünürler. Aslında bu bir delik değildir arkadaşlar. Yani içinden geçilebilecek bir şey değildir. İçi aslında dolu, yuvarlak bir gök cismi. Fakat içindeki maddenin ne olduğu bilinmiyor. Çünkü kara delikler henüz büyük bir gizem. Sadece Stephen Hawking buna kara madde ismini vermişti içindeki bu yoğun maddeye. Ama henüz dediğim gibi gizemini koruyan bir gök cismidir. Ayrıca bu gök cismi galaksilerin merkezinde bulunabilir. Son yıllarda öğrendiğimiz çok önemli bir bilgi var. Samanyolu galaksisinin tam merkezinde de bir kara delik olduğunu keşfettik. Gelelim takım yıldızlarına. Şimdi normalde takım yıldızı diye bir gök cismi yok arkadaşlar. Ama biz şöyle yapıyoruz. Çok uzakta olduğu için bu gökyüzünden görünen yıldızlar sanki bir aradaymış gibi görünebiliyorlar. İnsanlar geçmiş çağlardan beri bu yıldızları birleştirerek gökyüzünde bazı hayvan şekillerine ya da benzettikleri şeylere bunları yorup isimlerini de ona göre vermişler. Evet, dedik ki gerçekte bu yıldızlar bir arada değildir. Birbirlerinden çok uzakta, farklı büyüklükte, sıcaklıkta ve renklerdedir. Sadece birlikte hareket ettiklerinden dolayı gökyüzünde hep bir aradaymış gibi görünebiliyorlar arkadaşlar. Bazı takım yıldızı isimleri yine bize sorulur. Ejderha, Küçük Ayı, Büyük Ayı, Orion yani avcı takım yıldızı, Başak, Yengeç, Aslan, Kuzey Tacı, Kartal, Köpek takım yıldızı gibi örneklerimiz var. Gelelim kuyruklu yıldızlara. Şimdi en çok dikkat etmen gereken şey kuyruklu yıldızlar <laughs> yıldız değildir. Böyle söyleyince birazcık absürt oluyor ama biz buna kuyruklu yıldız diyoruz ama bunlar yıldız değil. Niye değil peki? Çünkü kendi ısı ve ışık enerjileri yoktur. Kendi içerisinde çekirdeğinde enerji barındırmayan bir gök cismine yıldız diyemeyiz arkadaşlar. Peki neden böyle bir isim koymuşuz? Çünkü gerçekten de güneşten aldıkları ya da yıldızlardan aldıkları ışığı o kadar güzel yansıtıyorlar ki sanki kendilerine aitmiş gibi görünüyor bu ışık. Peki neden kuyruklu diyoruz? Bu yıldızların yapısında arkadaşlar donmuş buzlar bulunuyor. Gaz ve tozlar bulunuyor. Bunlar donmuş halde. Bunlar galaksi etrafında dolaşırken güneşe yaklaştıklarında içeriğinin buharlaşmasından dolayı arkada uzun bir kuyruk bırakırlar. Bu yüzden bunlara kuyruklu yıldız denir. Kirli kartopu olarak da sorularda görebilirsiniz bunu. Diğer ismi bu da. Güneşten aldıkları ışığı yansıtırlar dedik ve 72 yılda bir, 26 yılda bir, işte 80 yılda bir gibi uzun sürelerde aslında görülebilirler. Ve bunları ilk gözlemleyen kişilere göre de isim almışlardır. Bizim karşımıza 3 tane kuyruklu yıldız çıkacak. Halley kuyruklu yıldızı en meşhurudur. 72 yılda bir dünyada görülebilir. Ikeya-Zang ve Hale-Bopp bilinen kuyruklu yıldız.
Evet, galaksiler, diğer adıyla gökada. Hakikaten de böyle gökte asılı duran dev sistemlere benzerler. Bu yüzden gök adası olarak da isimlendirilirler. İçinde yıldızlar, yıldız sistemleri, gezegenler, uydular, meteorlar, kuyruklu yıldızlar, kara delikler, aklınıza ne geliyorsa birçok gök cismini bulunduran dev sistemlere galaksi diyeceğiz. Güneş sistemimiz nerede arkadaşlar? Samanyolu galaksisinde, hatta Samanyolu galaksisinin avcı kolunda bulunur. Tam konumumuz budur uzayda. Bize en yakın galaksi Andromeda galaksisi ve galaksileri şekillerine göre isimlendiriyoruz. Birer de örnek verdim size. Eliptik galaksi Sombrero örnek verebiliriz. Sarmal galaksi Andromeda örnek verebiliriz. Çubuklu sarmal galaksi bizim galaksimiz Samanyolu galaksisi örnek verilir ve düzensiz şekilde, yani belli bir şekli olmayan galaksiler, buna da Magellan galaksisi örnek verilebilir. Şimdi bunu göktaşı, meteor, yıldız kayması, asteroid, meteoroid, bu kavramları aslında 6. sınıfta görmüştük ama arkadaşlar burada bir tekrar etmek istiyorum. Bazı paragraf sorularında karşımıza çıkabiliyor. Göktaşı nedir? Çekimden kurtulan küçük kaya parçalarına göktaşı diyeceğiz. Bu göktaşları atmosfere girerse buna meteor, atmosferde de yanarsa buna da halk arasında yıldız kayması deniyor. Yıldız kayması olayının yıldızlarla aslında bir bağlantısı yoktu. Şimdi ışık yılı kavramına bakacağız. Işık yılı ışığın bir yılda aldığı yoldur. Yani bir ışığı bir yıl boyunca kaç kilometre yol aldıysa eşittir ışık yılı diyoruz. Ne kadarmış bakalım? Bir ışık yılı 9.5 trilyon kilometre. Bu çok büyük bir rakam değil mi arkadaşlar? İşte bu yüzden zaten ışık yılı diye bir şey icat edildi. Çünkü iki gök cismi arasındaki mesafeyi biz ölçmek için kilometre kullanmak çok mantıksız. Çünkü kilometre çok kısa mesafeler için kullanılabilecek bir kavram. Bu kadar uzakta, birbirine bu kadar uzakta iki gök cisminin arasındaki mesafeyi ölçmek için icat ettiğimiz bir birim aslında ışık yılı. Dikkat edin lütfen, bu bir zaman birimi değildir. Işık yılı dediğimize bakmayın. Bu bir mesafe birimidir. Yani uzunluk ölçmek için kullanılır. Şimdi şurada çok önemli bir kısmımız var. Şu şekle odaklanalım öncelikle. Dünyayı görüyoruz. Dünyanın dışında kalan evren parçasına, yani dünyanın dışındaki her yere uzay denir. Evren ise dünyayı da içinde alan, yani aklınıza ne geliyorsa bildiğimiz her şey evren içerisindedir. Yani evren burada en büyük kavramdır. Şurada bir sıralama yaptık mesela. Evren, uzay, galaksi, yıldız sistemi, yıldız, gezegenler, uydular. Büyükten küçüğe bu şekilde sıralayabiliriz. Yani evren dünyayı da içinde kapsayan kısımdır. Uzay ise dünya dışında kalan evren parçası. Biz dünyanın dışındaki her yere uzay diyeceğiz. Dünyayı da içine alırsa bu duruma da evren diyeceğiz.
Son olarak evrenin oluşum teorilerine göz atalım. Çok fazla teori var ama biz iki tanesini göreceğiz. Öncelikle Newton'un sabit evren teorisine bakalım. Newton'a göre evren arkadaşlar zaten böyleydi. Geçmişte de böyleydi, gelecekte de böyle olacak. Hiçbir şekilde değişmez, genişlemez. Buna sabit ve hareketsiz evren teorisi diyoruz. Şu an günümüzde geçerli bir teori olmasa da zamanında kabul görmüş bir teoriymiş. Peki şimdi günümüzde kabul gören teori nedir? Bir de ona bakalım. George Lemaitre'in Big Bang yani büyük patlama teorisine bakacağız şimdi. Bu teoriye göre evren çok büyük bir patlamayla oluştu. 14 milyar yıl önce devasa bir patlama meydana geldi. Ufak boyutta bir yapı oluştu. Yani evren küçüktü. Ardından giderek genişledi ve hala da genişlemektedir fikrini savunan teoridir bu. 1927 yılında ortaya atılmıştır ve günümüzde geçerli olan görüştür arkadaşlar. Big Bang teorisine göre büyük patlamadan yaklaşık 3 dakika sonra atomlar oluşuyor. Ardından 300 bin yıl geçtikten sonra büyük enerjiler saçılmaya başlıyor ve 1 milyar yıl sonra aslında sistemler yani galaksiler oluşuyor. Bundan da 14 milyar yıl sonra canlılık ve gezegenler oluşuyor. Bu görüşü savunan teoridir bu da. Evet arkadaşlar, böylelikle birinci ünitemizi tamamlamış olduk. Benden çok istediğiniz hücre videosunu hazırlamaktayım. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok yakın bir zamanda hücre, organeller, mitoz ve mayoz bölünme videolarını yükleyeceğim. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.